Çantaya koyayım mı?
Çantaya koy, oğlum gözükmesin. Şimdi şöyle bir şey, burada kaça mal ödedin sen?
Hangisi?
Mesela şöyle bir güzel ve düz.
Elimdeki <clears throat> 25 kağıt.
Kaç? 25.
O var 35 lira. Şu var 70 lira.
Yok, sen mermer değil mi?
Evet, değişik 70 lira. Şu var 60 lira. Şunlar biraz standart olan şunlar yani. Çok gidenler. Şu kızaklar.
Ha, anahtar aldın mı? Aldım aldım, çok aldım. Tamam. Yani 200'den 10 bin lirada başlıyor diyorsun.
Evet, şu. Ha, bunlar 8-10 bin liradan başlar.
Siyah mermer de aynı fiyat mı abi?
Onlar değişir. 60, 70'te başlıyor. Ondan sonra şu beyaz olan 70 lira. Bu yandaki 60 lira, 55 lira. Şu öbürü var 25, 35. Değişir gider işte.
Ölmeden taşımızı yaptırmak lazım.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Al dayı kolay gelsin. Şey, ölülüğün, bak öldüğün kaliteliğine göre mezar yapılır yani.
Kapıyı kilitledin mi?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kodamansan 100 liralık yaparlar.
Peki anlamı o pek güzel 100 lira yaptığı yere yılan böcek giriyor mu?
Girmez. <laughs>
<laughs> Niye girmiyor?
Beton kaplama yapıyorlar yani. Hani şey diyor ya, Bülent Ersoy mezar yaptırmış ya kendine asansörlü. 3 katlı asansörle iniyorlarmış aşağı.
Ha, o şey.
Ondan sonra babam dedi, hadi şifreyi unuttuk. Şifreyle giriyorum.
Yani.
Hadi şifreyi unuttuk.
Kaldı. <laughs> Adam
Ha,
Biri de yazmış.
orada kaldı.
bok yiyip orada kaldı.
<laughs>
<laughs> Bülent'in yanında kalsın ne olur Allah korusun.
Ya nereye gidiyoruz biz?
Oradan mı gidelim? Şuradan. Baba adam tayini alacak.
He?
Kayın bakalım ona bakalım.
Tayin. Şu şeydeki var ya. Açık tayin satan.
Yanına geçelim. Ne yapar?
Ya şuradan yürüyüver ya.
Ondan sonra da senin o şeye bakalım.
Tamam kapat onu sen Fatih.
Ulan ne iş ya. Bunun karısında para var.
Neyse hadi ben kapatıyorum. Görüşürüz.
Kapat onu boş ver.